Arkadaşlar, bu benim account'um, yani sayfam. Lütfen buna abone olun. Ve şimdi olsa maçımız, maçımıza başlıyoruz. Yani şimdi ben arena oynayacağım. Burada yeni videolar olacak, Free Fire hak, Free Fire videoları. Ben Free Fire oynayacağım. Ama bir şey söylemek istiyorum dostlarım. Benim Free Fire'ımda e, hiçbir şey yüklenmiyor. Benim giysilerim yüklenemiyor. Neden bilmiyorum ama benim giysilerim hiç yüklen yüklenemiyor. Bir taraftan da ben dostum ile oynayabilemiyorum. Neden onu bilmiyorum. Yani ben dostumun adını yazıyorum, o çıkmıyor. Sürekli falan çıkmıyor. Ben ne bileyim şimdi. Aha, öldüm.
Double kill.
İşte bir kazanış aldık. Ve onun gibi sorunlara mesela arkadaşını bulabilemiyorsun, adını yaz- yazıyorsun da ya da yüklenebilemiyorsun. Onun gibi çare nasıl şeyler biliyorsanız söyleyin. Ben yapacağım onları. Onları. Çünkü hiç şekilde olmuyor. Ben şu anda Free Fire'da on ikinci seviyeyim. Yani yeni başladım. Aha, öldüm yine. Yardım edersen çok iyi olacak da. İşte böyle de oynuyorum. Beğendiyseniz abone olun. Burada yeni Erangel videoları da olacak. Ben P U B G'de oynuyorum aslında. Ama ikinci sayfamda olacak onlar. Ya yine öldüm ya.
First blood. Double kill.
İkinci sayfamı iki ay, üç aydan dörteceğim. Çünkü yeni bir telefon alacağım. Onda oynayacağım P U B G.
Yani ben söylüyorum. Free Fire'dan P U B G iyidir. Üzülmeyin ama Free Fire'dan P U B G iyidir. Free Fire azıcık aşağırakta.
Head there.
Free Fire da iyi oyun ama birazcık aşağırakta. Şimdi biz de vektör olarak oynayacağız. Başlayalım vektör olarak şans. Hoppa na. Hoppa. İşte burada vektör alabiliriz diye düşünüyorum da. Pırlanta gözlüm.
Help me! Help me!
First blood.
Şimdi benimki de de yani biliyorsunuz.
Double kill.
Benimki şu anda ne diyor? Altın.
Double kill.
Yani altında da çok güçlüler var. Ondan üzere biz de çok oynamıyoruz. Oynabilemiyoruz. Ben şimdi yeni başladım. Başlayalıma üç gün oldu. on ikinci seviye. Erangel'le rank, rankım e, altından pes nasıl o e, arenadaysa yani altın söyledim. Benimki Ors dilinde, ondan üzere düşünemiyorum. Ben Türkmenim. Oha. Oha lan.
First blood.
İkinciyi öldürebilirsin. Çok da iyi olur. Çok iyi olur ama ya. Öldürürüm ya. iki iki.
Need equipment.
Oğlum beni yenebilecek olur mu şimdi oğlum? Oğlum oğlum.
Thanks.
Keko gibi konuştum ya. Gelin buraya, bir, bir, bir birden gelin buraya. Oy oy oy. Hoppa. Burada mısınız oğlum? Bir birden gidecekler. İnanıyorum. Bir birden gidecekler. Benden hiç kimse kaçamaz. Lütfen. Lütfen. Yardım ya.
Help me.
Olamaz. Hiç. No. Lütfen al onu. Evet, iyi. Ama tamam ya, üzülmeyelim. Şimdi Groza'yı aldık buraya.
Resources here. Thanks. Need equipment.
Ee, aşağıdan bu. İşte böyledir. Şimdi oldu. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
I need glue wall.
Çıkın karşıma. Olamaz.
First blood.
İşte birinci. İşte de ikinci. Ya of. Of ya. Şimdi.
Help me.
Double kill.
Ya of ya. Olmaz öyle şey ya.
Ben yeni başladım. Onun için benim için iyi. Ee, lütfen bana abone olun. İyi. Nasıl e, bakın şimdi gösteriyorum. Şimdi buna giriyoruz ya. Hadi buna basıyoruz. Bakın. Bunu olunca mı böyle oluyor? Yoksa şunu yapmadan başkalarına geçmiyorum. Bir de şimdi ben dostumun adını, adını yazıyorum. İşte buradan. Dostumun adını yazıyorum. Şu. Bekleyin. Max iki bin on üç nol sekiz on dört. Bakın yazıyorum, çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Onu da söyleyeyim. O Google'dan giriyor. Ben de Google'dan giriyorum. Ve iki, ikimiz de best friends, yani ikimiz dua olmak istiyoruz ama olmuyor. Neden böyle? Ee, tes tesirlere yazın. Lütfen yazın. İyi. Ee, hepinize hoşça kal. Sonraki videolarda görüşmeye.